Selam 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 arkadaşlar. Ben ilk defa sosyal medya hesabına video yükleyecek olan taptaze bir anne adayıyım. Hem de ikiz bebek annesi adayıyım. Benim bebeklerim Allah nasip ederse Ekim ayının sonu, Kasım ayının başında dünyaya gelecekler. Bu süreçte doğum yaklaşırken annelerin kafasında en büyük soru işaretlerinden bir tanesi doğum çantası nasıl olmalı? Bu konuyla alakalı biliyorsunuz birçok video var, birçok tavsiye var. Sade veya abartılı şekilde herkesin bütçesine göre hazırladığı doğum çantaları var. Ben de gittiğim gerek gebe okulundan, gerek doktorumun tavsiyesiyle yakın bir yeni doğan hemşiresinin, yakın arkadaşımın tavsiyesiyle bir doğum çantası hazırladım. Benim bebeklerim ikiz bebekler olduğu için <laughs> tabii ki bir kat daha fazla oluyor hazırladıklarım. Olabildiğince sade, olabildiğince yani minimum bütçede tutarak ama sağlıklı güzel şeyler alarak böyle bir doğum çantası hazırladım. Umarım benimle bu zamanlarda doğum yapacak anneler için, kafası karışık olan anneler için bir faydası olur. Hiç uzatmadan geçiyorum. Öncelikle bir tane hemşireye verilecek olan ilk hurcumu hazırlıyorum. Bu hurcun içinde normalde büyük bebek mağazalarında daha doğrusu satılan 5'li 10'lu hastane çıkış setleri var. Fakat ben 5'li hastane çıkış setlerinin içine iki kat tamamlamak yerine böyle bir 11'li çıkış seti aldım. Onun da sebebini söylüyorum. Benim gittiğim gebe okulundaki ebe hocamız dedi ki normalde Ekim Kasım'da doğan bebekler için iki kat alta iki kat üste şeklinde tavsiye ediyoruz ilk çıkışlarında giydirmeyi. O yüzden de daha sonra odaya geçtiği zaman veya oda sıcaklığına bebeğin sağlığına göre bunu tek kata indirebiliyoruz. O yüzden ben iki kat olacak şekilde kombin yapmak yerine hem de şöyle bir baktım bebek mağazalarında fiyat performans olarak değerlendirdiğimde internetten kişiselleştirilmiş bu tür isimli ürünleri daha uygun fiyata buldum. Ayrıca kumaştan anlarım, pamukları da gayet güzel ve yeterli. Bebeğiniz için anı da olsun derseniz bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Ama dediğim gibi Ekim-Kasım ayları için iki kat alta iki kat üstte olacak şekilde bir giydirme sistemini söylediler. Şimdi bu 11 çıkış sisteminin içinde bir tane pamuklu bir battaniyem var. Gayet iyi pamuklu, oranı da güzel yani. Bir tane şöyle yelek şeklinde bilirsiniz eski zamanlarda giydirildi bebeklere iç zıbın var. Bir tane şöyle bir dış zıbın var. Benim birinci kızımın adı, <laughs> abla olacak kızımın adı Gaye bu arada. Gaye koyduk. Şöyle bir tulum var. Şöyle bir tulum, bacaklar ve uzun kollu. Tabii ki de Ekim-Kasım ayında doğacağı için böyle tavsiye edildi tamamen ebemiz tarafından. Ben de ona göre ürün aldım dediğim gibi. Şöyle bir tane alt üst takım var. Şöyle üst yeleği olacak şekilde. Şurada kızımızın pijaması. Onun dışında şurada bir tane ağız mendili, bir tane şapkası, bir tane şöyle yakalık, iki tane de eldiven. Bunun içine ekstra birinci bebeğim için sadece hemşire verecek ilk çıkış için bir tane şöyle alt açma bezi koyuyorum. İkişer tane de ne olur ne olmaz diye bez koyuyorum. Bu benim <laughs> birinci soldaki bebeğim için hemşireye verilecek birinci paketim. Umarım açıklayıcı olmuştur. Aynı şekilde zaten söylememe bile gerek yok. Videonun başında dediğim gibi ikinci bebeğim için de bu takımı hazırlamıştım ve bu şekilde koymuştum. Onun dışında şöyle bir pişik kremi attım <laughs> içine. Ben bunları eczane mükellefimden almıştım. Genelde istediğiniz zaman da böyle testi verebiliyorlar. Aklınızda bulunsun. Dediğim gibi böyle kişiselleştirilmiş ürün satın almamın sebebi birazcık araştırdığınız zaman büyük bebek giyim mağazalarından çok fiyat performans olarak, kalınlık olarak bana daha uygun geldi. Bütçeme daha uygun geldiği için ben böyle hazırladım. <laughs> Sizin için nasılsa öyle yaparsınız. Bunlar hemşire vereceklerdi. Şimdi Bana ikinci bir yedek tabii ki kıyafet kutusu hazırlayın dendi. Onun için de yine bir tane kendimizin satın aldığı şöyle bir pamuklu kalın bir battaniye aldık. Bunun içine şöyle bir tane kısa kollu zıbın koydum. Yine tavsiye ediyorlar bunu Ekim Kasım'da doğan bebekler için mutlaka alın dedikleri için söylüyorum. Şöyle uzun kollu eski dönemlerde giydirilen bebek içlik yelekler vardı şöyle uzun kollu. Onlardan koyun dedi ebemiz. O yüzden koyuyorum. Bu takımı kendim oluşturdum. Beşli takım almıştım. Bunları kendim içine ekledim. Şöyle bir alt pijaması, şöyle bir tane üst takımı, şöyle bir tane yakalığı var zaten setin içinde. Daha sonra bir adet beresi var. İki adet şöyle minnak eldivenleri var. Şöyle minnak çoraplar koydum ben. Ne olur ne olmaz. Yine ebemizin dediği gibi. Çorap elinizde varsa ekleyin. O aşağıdaki takımın içine giydireceğim. Dışına giydirilir pijamanın dediler. Ben ekledim. Kullanırsa kullanılır. Bu da ağız mendili zaten. Aynı şekilde bir tane şöyle alt açma bezi koydum üstüne. Bir tane de bebek bezi koydum. Yine bu setin içine de birer tane şöyle pişik kremi attım. Küçük. Bu takımda da yine bu tarafta bu bir bebeğin içinde yedek kıyafet. Bu da bir bebeğin içinde yedek kıyafet. Sizin muhtemelen tek bebeğiniz varsa bunlar bir tane olacaktır. Ve kafanız daha rahat olacaktır diye düşünüyorum. Bunlar ebemizin önerdiği ikinci bir yedek kıyafet koyun demişlerdi. Şimdi söylediğim gibi biz ikiz bebek sahibi olduğumuz için hastanede daha çok kalma ihtimalimiz olabilir diye ben böyle düşünmek istemiyorum tabii ki. Daha olumlu düşünmek istiyorum. Bebeğimi alıp hemen evime gelmek istiyorum bebeklerimle beraber. Ama yine de bir ikinci yedek takım oluşturun dediler. Sizin bebeğiniz tekse umarım böyle şeyler yaşamazsınız ve bu takıma gerek kalmaz diye düşünüyorum. Şöyle bir takım daha oluşturdum. Bunun içine de şöyle bir tane kendim iç zıbın koydum. Bir tane pijaması var zaten, alt pijaması. Bir tane üstüne şu şekilde takımı var. Yani yeleklerini. Bir tane beresi var. Beşli takım seti zaten klasik bilirsiniz. Bütün mağazalarda satılıyor. Şöyle bir yakalık var. Şöyle minnak eldivenlerini ekliyorum. Bir tane ağız mendili ekliyorum. Şöyle de çorap. Niyeyse ebemiz çorap çok önerdi. Çorap koydum her pakete ben de. Mutlaka koymaya çalıştım. Yine bunları dediğim gibi aynı takımdan ikinci bebeğin içinde oluşturmuştum. Bunu da ikinci yedek kıyafetler diye kenara kaldırıyorum. Onun dışında bize yine hastanede bir tık uzun kalırsanız diye <laughs> böyle yedek alt açma ürünleri koyun dediler. Ben bir bebeğime 15 tane, bir bebeğime 15 tane, iki tane ıslak mendil koydum. Bir tane böyle temizleme pamuğu koydum. Her birbirine ikişer tane olacak şekilde alt açma bezi koydum. Yine bu kutuların içine de şöyle küçük pişik kremleri attım. Her bir hurcun içine. Bunları da genelde böyle samimi olduğunuz eczanelere sorarsanız ikram ediyorlar bence. Ya da aldığınız ürünlerde yanında tester olarak gönderebiliyorlar. Ben dediğim gibi eczane mükellefimden rica ettiğimde bana böyle tester ürünler vermişti. Ben de her hurcun içine atmış oldum. Başka? Şimdi sıra geldi Emzirme ürünlerini. <laughs> Yani ben bu biberonları hiç koyma taraftarı değilim çantaya aslına bakarsanız. Umarım gerek kalmaz. Yani ebemiz de bu şekilde söyledi ama insanlar tabii ki işte ikiz olduğu için mutlaka mama desteğine ihtiyacın olacak, mutlaka emziğe ihtiyacın olacak gibi yorumlar yaptılar. Ben bu yorumlara çok aldırış etmemeye çalışsam da kendim pozitif düşünsem bile bunları yedek olsun diye, içim rahat etsin diye. Yani evde duracağına çantaya atıvereyim babında koydum. 2 biberon koydum, 2 emzik koydum, 2 tane emzik kutusu koydum. Bunun içinde kendi kişisel emzirme, işte göz pedim var. Bakayım gümüş kapak gibi bir ürün var. Böyle de bir emzirme kutusu hazırladım ve bu kenara koyuyorum. Bunun içinde tamamen hastanede işimize lazım olacak, çıkarken lazım olacak olan puset örtülerimiz var. Müslüm bir bezden yaptırmıştım. Dediğim gibi kendim kumaştan ve dikişten anladığım için böyle şeyleri hallettim. Onun dışında bir anne çantası hazırladım. Yine çok <laughs> sade olmak üzere. Bakıyorum anne çantasının içinde de iki takım pijama koydum kendime. Biri burada, biri burada. Onun dışında şöyle 3 çift bir çorap koydum. Lazım olabilir diye. 3 çift çorap koydum. Bir adet başörtüsü koydum. Bir diş fırçası, bir diş macunu. Gerekli kişisel yine işte göğüs pedi gibi ürünlerim var. Bir paket Depend koydum. Bir de kendim ferahlarım rahat ederim diye tamamen kendim kişiselleştirip bir kolonya attım içine. Onun dışında bakıyorum bir de şöyle bir tane emzirme örtüsü yapmıştım. Onu koydum kenara. Bu da benim anne çantamdı. Yine kendim için de abartılı bir şey yapmadım. Bunun dışında başka bakıyorum. Ekstra yaptığım koyduğum bir şey var mı? Hayır, yok. Dediğim gibi şöyle bir tane hastane direkt hemşireye verilecek hazırlamıştım. Şöyle bir tane, o da ikinci bebeğim için bir adet yedek hazırladım. İkinci bir yedek hazırladım. Biz iki bebek sahibi olacağımız için belki hastanede uzun kalırız diye. Onun dışında da hiçbir şeye gerek yok. <laughs> Umarım bütün annelerin bebekleri sağlıklı dünyaya gelir. Ben hazırladığım ürünleri tek tek videonun altına yazacağım sayı sayı. Umarım size de faydalı olur. Yine sormak istediğiniz bir soru